The War of the Rohirrim sonunda vizyona girdi ve biz de ekip olarak izledik. Toplulukta da paylaşmıştık zaten. Toplulukta ayrıca puanımızın 10 üzerinden 8,5 olduğunu da söylemiştik. Ama oturup filmi değerlendirince puanı 7 yapmaya karar verdik. Peki kararımızı ne değiştirdi? Gelin inceleyelim. Başlamadan önce bu videoda The War of the Rohirrim filminden spoiler bulunduğunu belirtmek isterim. Uyarımızı da yaptığımıza göre devam. İlk önce filmde beğendiğim şeylerden bahsedelim. Hera karakteri bence gayet iyiydi. Güçlü kadın karakter yapacağız diye önüne geleni yenen bir Hera yapmamışlar. Yeri geldi mi yeniliyor, yeri geldi mi esir düşüyor. Bazen zekice davranıyor, bazen hata yapıyor falan. Elbette bu filmde de klasik sen kadınsın ne işin var savaşta muhabbeti dönüyor. Yapacak bir şey yok, katlanacağız. Diğer beğendiğim şey Helm Hammerhand ve oğullarıydı. Önemli, soylu ve cesur kişiler oldukları hissiyatını verdiler. Hele büyük olan cesurca ve kahramanca öldü. Küçük kardeş o kadar destansı ölmedi ama gene de aga be dedirtti. Helm Hammerhand'in de o boru sesiyle çıkması, kapı önünde soğuktan donana kadar savaşması, gerçekten de kitaplara uygun bir Helm Hammerhand vardı. Bir de adamın gücünü çok abartmamışlar. Yani tamam kitaplarda da tek yumrukla adam öldürüyordu ama filmde trolle karşılaştığı sahnede dedim tamam buna da tek atacak herhalde. Öyle olsaydı biraz abartmışlar diyecektim. Neyse ki öyle olmadı. Bayağı teke tek yumruklu kavga ettiler. En son Hera'nın da yardımıyla mızrak ve kaya ile öldürdüler. Wulf ve General Tark da iyi kötü karakterlerdi. Böyle deyince biraz garip oldu ama anladınız ne demek istediğimi. Babası Freka'nın intikamı için kafayı bozması, Rohan'dan gizli bir şekilde çeşitli kabileleri ve paralı askerleri etrafında toplaması, Rohan içinden birilerini satın alması falan bayağı iyiydi. Thanos ya da Heath Ledger'ın Joker'i gibi ikonikleşip hatırlanacak bir kötü değildi tabii ama film için iyiydi. General Tark da iyi bir karakterdi. Hatta Wulf'tan daha çok onunla empati kurdum. Wulf onu öldürünce birazcık da sövmüştüm zaten. Hikaye genel olarak iyiydi. Babasının intikamı için sevdiği kızın ülkesine savaş açan Wulf, halkı için savaşan kral ve oğulları, kadın olmasına rağmen babasının izinden gitmeye çalışan bir Hera, genel olarak iyiydi yani. Şimdi gelelim kötü bulduğum şeylere. İlk olarak animasyondan bahsedelim. Bütün seyir zevkini etkileyecek kadar kötü bir animasyon yok ama yer yer göze batan kısımlar da vardı. Bazıları bunun sebebinin arka planın CGI, karakterlerin ise anime çizimi şeklinde olmasına bağlamış ama yer yer karakterlerin hareketleri de garipti. Özellikle filmin başlarında Freka'nın konuşurken garip bir şekilde hareket etmesi beni rahatsız etmişti. Ama dediğim gibi bütün seyir zevkini etkileyecek bir şey yok.
Kötü bulduğum bir diğer şey de filmde çok fazla gereksiz sahne var. Mesela orklar ve yüzük mevzusu bu filme bir şey katmamış. Saruman da sadece fragmanda gözüktüğü kadar gözüktü. Yaptığımız inceleme videosunda bu ork ve yüzükler mevzusunun bir şekilde Sauron'a bağlanacağı, böylece Mordor ve Dunland ittifakı görebileceğimizi söylemiştim. Fakat Mordor kısmı sadece o orklardan ibaret kaldı. Haradrim ve filler de bu filmin gereksiz kısmıydı. Tamam, görsel olarak güzel, kuduz fil görmek de bayağı ilginç de ama o kadar. Olmasalar da olurmuş. Sudaki gözcü de aynı şekilde. Bu sahneler bana hem film biraz daha uzasın hem de üçlemeye biraz selam çakalım amacıyla yapılmış gibi geldi. Filmin sonunda da sanki devamı gelecek gibi bitirmişler. İnşallah gelmez. Yani kitaplarda adı bile olmayan bir karakteri alıp filmin başrolü yaptın, böyle bir risk aldın, biraz evrenin içinden biraz kendi aklından şeyler katıp bir film yapmışsın. Daha da zorlama işte yani. Evet, bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.